Değerli müşterilerimiz, Kayseri Gaz güvence bedelleri E-Devlet kapısından yapılmaktadır. Bunun için Kayseri Gaz'a gidip e, ücret ödemenize gerek yoktur. E-Devletimize giriş yapıp buradaki kutucuğa Kayseri Gaz abonelik sözleşmesi başvurusu yazıp arama yaptırıyoruz. Buradan çıkan sonuca Kayseri Gaz abonelik sözleşmesi başvurusuna, yani üçüncü sıradakine tıklıyoruz. Tıkladığımızda burada yeni sekme aç diyor. Yeni başvuru yap diyor. Buradan yeni başvuruya tıklıyoruz. Buradan doğalgaz sözleşmesi kısmından en altta ki kutucuğu tıklıyoruz. Bu kutucuğa tıkladıktan sonra devam butonuna basıyoruz. Burada devam butonuna basıyoruz. Buradan yukarıda isim soyisim çıkar. Ben burada paylaşmıyorum tabii ki isim soyismi. Kişisel bilgiler olduğu için. Ee, buradan tüketim noktası tesisat numarası abonelik numarası ile sorgulama kutucuğunu doldurup yeniden devam diyoruz. Devam dedikten sonra tesisat numarası girilecek. Biz size bunları paylaşacağız tesisat numaralarını. Şimdi şu şekilde göstereyim. Yine müşterilerimizin bilgileri belli olmasın. Şu şekilde. Buradan girdik. Biz size bunları paylaşacağız. Şurada tesisat numaralarımız var. Şu şekilde. Burada karşımızda şu tarafta, sol tarafta isim, soyisim, daire numaralarımız var. Herkes isim, soyisim, daire numarasını bulup şu numaraya başına beş tane sıfır ekleyerek herkes kendi isminin karşısındaki numarayı tabii bu tür numaralar göndereceğiz size. Ekleyerek E-Devlet kapısına geliyoruz. Numarayı giriyoruz. Ben şimdi bir numara gireceğim. Bu şekilde göndermiş olduğumuz numaranın başına beş tane sıfır ekliyoruz. Sorgula diyoruz. Sorgula dediğimizde iki bin iki yüz otuz üç T L doksan sekiz kuruş çıkacak ücreti. Kiracıysanız kiracıyım, mal sahibiyseniz mal sahibiyim. Kiracı, e, kira kontratı ve tapu ile şuradan dosya ekle diyecek. Buradan dosya ekleyi tıklayıp kiracı sözleşmesi ve tapuyu ekleyecek. Mal sahibi ise sadece de mal sahibini ekleyip buradan yine dosya ekle deyip tapuyu ekleyecek. Bunu ekledikten sonra Güvence bedeli ödeme şekli diyor. Buradan güvence bedeli ödeme şekline firmanın sağladığı kanallarla birisiyle ödeme ödeyeceğim e, yerine tıklıyoruz. Diğer seçenekler var. iki taksit, üç taksit, dört taksit, beş taksit, altı taksit. Bunları seçerseniz biz e, sayaçlarınızı Kayseri Gaz'dan alamayız. Taksit olduğu için ödeme, e, nakit ödeme yapmadığınız sürece veya tek çekim kredi kartı yapmadığınız sürece biz sayaçlarınızı alamayız taksitli ödemelerde. O yüzden tek çekim veya kredi kartı, yani firmanın sağladığı kanallardaki birisiyle ödeyeceğim butonuna basarak devam et diyoruz. Burada size ben girmediğim için e, belirtmiyor. Bunu, bu devamı işaretine bastıktan sonra size bir numara verecek. Tesisat numarası. Onu bank kurumun anlaşmalı bankalarına girerek ödemelerinizi yaparsınız. Yaptıktan sonra da firmanıza bilgi veriniz. Saygılar.